Arkadaşlar merhaba. Bu videoda bugün sizlerle Notcopy Yayınları'nın İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi'nde okuyan öğrenciler için hazırlamış olduğu yardımcı kaynak kitabındaki istatistik ders notunun on ikinci ünitesini inceleyeceğiz. on ikinci ünitemiz normal dağılım konusunu kapsamaktadır. Normal dağılım bir tesadüfi değişkenin alabileceği tüm mümkün sonuçların toplamı birdi, hatırlayalım. Ve tam sistem değeri olan bir değerinin söz konusu mümkün sonuçlara nasıl dağıldığını gösteren dağılıma olasılık dağılımı adını vermiştik. X tesadüfi değişkeninin X I değerlerinden yalnızca birini alabildiğini varsayalım. Bu durumda X tesadüfi değişkeninin X I değerini alma olasılığı P büyük X eşittir küçük x i ya da P, P her zaman olasılığı gösterir. Probability'den gelir demiştik. X I şeklinde gösterilir. Tesadüfi değişkenin kesikli olması halinde buna biz kesikli olasılık dağılımı adını vermiştik. Bunların en çok karşılaştırdığımız e, kesikli olasılık dağılımı binom, hipergeometrik ve Poisson dağılımlarıdır. Bunlar kesikli olasılık dağılımlarına örnektir. Tesadüfi değişkenin sürekli olması durumunda ise sürekli olasılık dağılımı ortaya çıkmaktadır. Tüm olasılık dağılımlarında dağılımı karakterize etmek yani nitelemek üzere iki önemli ölçü kullanılır. Bu ölçüler dağılımın beklenen değeri, diğer bir ifadeyle dağılımın ortalaması ve dağılımın standart sapması veya varyansıdır. Birincisi yer ölçüsü, ikincisi dağılış ölçüsüdür. Normal dağılımın şekli simetriktir ve şeklinin çana benzemesi sebebiyle çan eğrisi olarak da bilinir. Normal dağılım, dağılımın ortalama değeri mü üzerinde maksimum olasılığa sahip. Y ekseni olasılığı gösteriyor. X ekseninde ortalamayı gösteriyor. Simetrik, yani ortalamanın sağı ve solundaki alan birbirine eşit. Dağılımın sağ ve sol kuyruklarının x eksenine asimtot olduğu, yani dağılımın kuyruklarının sonsuzda x eksenini kestiğinin varsayıldığı bir dağılımdır.
Normal dağılımda olasılık hesabı iki değer arasındaki alan hesabıyla yapılır ve eğrinin altındaki toplam alan, yani eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar bu çan eğrisinin altında kalan alan bire eşittir. Ve bu grafik simetrik olduğu için bunu tam ortadan ikiye böldüğümüzde bu alanın yarısı sıfır nokta beş, diğer yarısı sıfır nokta beştir. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar tamamı da bire eşittir. Şimdi kullandığımız standart normal cetvelimiz sol tarafta görülüyor. Standart değer Z değeri hesaplıyorduk. Önceki bölümde de hatırlayalım. Gözlem değerlerini kendi ortalamasından çıkartıp standart sapmasına bölerek Z'leri elde ediyorduk. Bu Z'lere karşılık gelen alanlar bu cetvelde verilmiştir. Z tablosu nasıl kullanıyoruz? Örneğin Z sıfır nokta elli altıya karşılık gelen değeri bulunuz demiş. sıfır nokta elli altıyı şöyle soldan sıfır nokta beş, üstten de altının kesiştiği noktadaki değer bu alanı bize veriyor. Yani sıfır nokta yirmi bir yirmi üç. Z bir nokta elli üçe karşılık gelen alan soldan bir nokta beş, üstten de üçün kesiştiği yerdeki alandır. O da sıfır nokta kırk üç yetmiş. Şimdi bir örneğimiz var. Bir kamu bankası personel alımı için ilana çıkmış. Ve bu ilana başvuran adaylara bir test uygulamış. Adayların bu testten aldıkları puanın ortalaması altmış. Standart sapmaları on iki. Puanların normal dağıldığı bilindiğine göre A şıkkı diyor ki tesadüfen seçilecek bir adayın altmış ile yetmiş arasında puan almış olma olasılığı nedir? Bakalım. Şimdi altmışın standart değerini bulmam gerekiyor. Nasıl buluyordum? Gözlem değerini kendi ortalamasından çıkartıp standart sapmaya bölüyorduk. Ve sıfır, altmışın Z değeri. yetmişin Z değerini bulurken yetmişi ortalamadan çıkartıp standart sapmaya bölüyoruz. Artı sıfır nokta seksen üç. Şimdi cetvelden soldan sıfır nokta sekiz, üstten de üçün kesişim noktası sıfır nokta yirmi dokuz altmış yedi. Yani sıfır ile ortalaması standart normal dağılımın ortalaması sıfır, varyansı ve standart sapması birdi. Ortalama sıfır ile sıfır nokta seksen üç Z değeri arasında kalan alan neymiş? sıfır nokta yirmi dokuz altmış yedi. Yani tesadüfen seçilen bir adayın altmış ile yetmiş arasında puan alma olasılığı yüzde yirmi dokuz nokta altmış yediymiş. B seçeneği tesadüfen seçilecek bir adayın kırk beş ile altmış arasında puan almış olma olasılığı. kırk beşin standart değerini buluyorum. Kendi ortalamasından çıkartıp standart sapmasından bularak eksi bir nokta yirmi beş.
altmışınkini daha önce bulmuştum, sıfır. Dolayısıyla bir nokta yirmi beşe karşılık gelen alanı cetvelde buluyorum yine. sıfır nokta otuz dokuz kırk dört. bir nokta yirmi simetrik olduğu için eksi bir nokta yirmi beşte aynı. sıfır nokta üç bin dokuz yüz kırk dört. C şıkkı adayın kırk beş ile yetmiş beş arasında puan almış olma olasılığı. kırk beşin standart Z değeri eksi bir nokta yirmi beşti. yetmiş beşin standart karşılığı artı bir nokta yirmi beş. Bize nereyi soruyor? Eksi bir nokta yirmi beş ile artı bir nokta yirmi beş arasını. Eksi bir nokta yirmi beşin değeri otuz dokuz kırk dört. Grafik simetrik olduğu için artı bir nokta yirmi beşin de alanı sıfır nokta otuz dokuz kırk dört. Bunları topladığımızda adayın kırk beş ile yetmiş beş arasında puan almış olma olasılığını buluyoruz ki cevap yüzde yetmiş sekiz nokta seksen sekiz. D şıkkına bakalım. Tesadüfen seçilecek bir adayın seksenden fazla puan almış olma olasılığı. seksenin standart değerini buluyorum. Yine aritmetik ortalamadan çıkartıp standart sapmaya bölerek artı bir nokta altmış yedi. Artı bir nokta altmış yedinin cetvel değeri sıfır nokta kırk beş yirmi beş. Şurası sıfır nokta kırk beş yirmi beş. Bana sorulan ne? seksenden fazla olması. Yani bir nokta altmış yediden büyük olan şu alanı soruyor. Sıfırdan artı sonsuza kadar bu alan sıfır nokta beşti. Cetvelden burayı buldum. Sorulan yeri bulmak için ne yapmam lazım? sıfır nokta beşten cetvel değerini, cetvelin verdiği alanı çıkartırsak buluruz. O da yüzde dört nokta yetmiş beşmiş. Tesadüfen seçilen bu adayın yetmiş ile seksen arasında puan almış olma. yetmişin standart değeri sıfır nokta seksen üç, seksenin standart değeri bir nokta altmış yedi. Bana nereyi soruyor? sıfır nokta seksen üç ile bir nokta altmış yedi arasında puan almış olma, olma ihtimali. sıfır nokta seksen üçe kadar alan sıfır nokta iki bin dokuz yüz altmış yedi. sıfır nokta altmış yediye kadar olan şu alan, yani şu alan, sıfırdan buraya kadar olan bu alan kaçmış? sıfır nokta kırk beş yirmi beş. Ben sıfır nokta kırk beş yirmi beşten sıfır nokta yirmi dokuz altmış yediyi çıkarttığımda adayın yetmiş ile seksen arasında puan almış olma olasılığını hesaplamış oluyorum. Tesadüfen seçilecek bir adayın kırktan fazla puan almış olma olasılığı nedir? kırktan fazla. kırkın standart değeri eksi bir nokta altmış yedi.
bir nokta altmış yediye karşılık gelen alan sıfır nokta kırk beş yirmi beş. Bana nereyi soruyor? Eksi bir nokta altmış yediden yani kırka karşılık gelen z değerinden büyük olan şu alanı soruyor. Sıfırdan artı sonsuza kadar bu alan kaçtı? sıfır nokta beş. sıfır ile bir nokta altmış yedi arasında kalan alan cetvelden buldum. Kaç? sıfır nokta kırk beş yirmi beş. Bana sorulan yeri bulmam için ne yapmam gerekir? Bunların her ikisini toplamam gerekir ki o da sıfır nokta doksan beş yirmi beş. Yani bir adayın kırktan fazla puan alma olasılığı yüzde doksan beş nokta yirmi beşmiş. Farklı bir örnek. Bir konserve fabrikasında üretilmekte olan konservelerin ağırlığı normal dağılıyor. Ortalaması beş yüz gram ve standart sapması on gram. Bu fabrikanın ürettiği bu konservelerden tesadüfen seçilen bir kutunun beş yüz yirmi beş gramdan fazla olma olasılığı. Şimdi beş yüz yirmi beş gram ne yapmam lazım? Standartize etmem lazım. Nasıl yapıyorum? Ortalamadan çıkartıp standart sapmaya bölerek. beş yüz yirmi beşin Z değeri yani standart değeri neymiş? iki nokta beş. Ne diyor bana? beş yüz yirmi beşten fazla. Yani iki nokta beşten büyük olan alanı soruyor. iki nokta beşe karşılık gelen alan cetvelden kaç? Soldan iki nokta beş, üstten sıfırın kesiştiği yer sıfır nokta kırk dokuz otuz sekiz. sıfır nokta kırk dokuz otuz sekiz. Yani şu alan, taralı alan sıfır nokta kırk dokuz otuz sekiz. Peki nereyi soruyor? Şu taralı olmayan alanı soruyor değil mi? Peki ortalamadan artı sonsuza kadar bu alan kaçtı? sıfır nokta beş. O zaman sıfır nokta beşten taralı alanı çıkartırsam sorulan yeri bulmuş olurum. O da sıfır nokta sıfır altmış iki. Yani tesadüfen seçilen bir konservenin beş yüz yirmi beş gramdan fazla olma ihtimali yüzde sıfır nokta altmış ikidir. Günde beş bin adet konserve üretilmesi durumunda kaç konservenin beş yüz yirmi beş gramdan fazla olması beklenir? Beklenen değeri soruyor. Beklenen değeri nasıl hesaplıyorum? Normal dağılımda N yani gözlem sayısını olasılıkla çarparak. Şimdi beş bin konserve üretiyormuş fabrika. N sayımız beş bin. Ve bu konservelerin beş yüz yirmi beş gramdan fazla olma olasılığı neydi? sıfır nokta sıfır altmış iki. Çarptığımda beklenen değeri otuz bir. Yani otuz bir adet konservenin günde beş bin adet üretiyor fabrika. Bunların otuz bir adetinin beş yüz yirmi beş gramdan fazla olması beklenir anlamına geliyor bu sonuç. Şimdi ünitenin sorularına bakalım. Bir tesadüfi değişkenin alabileceği tüm mümkün sonuçların toplamı birdir. Ve tam sistem değeri olan bir değerinin söz konusu mümkün sonuçlara nasıl dağıldığını gösteren dağılıma ne denir?
Fenomenolojik, olasılık, pratik, istatistik, matematik, olasılık dağılımı denir demiştik. Aşağıdakilerden hangisi pratikte pek çok sürekli değişkenin olasılık dağılımı olarak karşımıza çıkan ve bu sebeple de normal olarak adlandırılan bir olasılık dağılımıdır? Zaten kopyayı burada vermiş. Normal dağılımdır. Bunun cevabı. Üçüncü soru, normal dağılımın sürekli bir değiş, tesadüfi değişkenin olasılık dağılımı olması sebebiyle x ekseninde yer alan tesadüfi değişkenin alabileceği değerler birbirine o kadar o derece yakındır ki tek bir değer için olasılık değeri, tek bir değer için olasılık değeri sıfırdır. Normal dağılımı sürekli bir değişken, tesadüfi değişkenin olasılık dağılımı olması nedeniyle x değişkeninin de yer alan tesadüfi değişkenin alabileceği değerler birbirine çok yakındır. Tek bir değer için olasılık değeri sıfırdır. Bir kamu bankası, biraz önce çözmüş olduğumuz soruyu tekrarlamışlar. Personel alımı için sınav yapıyor. Alınan notlar ortalama altmış, standart sapması on iki, tesadüfen seçilen adayın altmış ile yetmiş arasında puan almış olma olasılığı. altmışın standart değeri ortalamadan çıkartıp standart sapmaya bölerek bulmuştuk sıfır. yetmişin standart değeri sıfır nokta seksen üç, sıfır nokta sekiz ve üçün kesiştiği noktadaki sıfır nokta yirmi dokuz seksen yedi şu taralı alan bize nereyi soruyor? İşte bu taralı alanı soruyor. O da yüzde yirmi dokuz nokta altmış yedi, cevap E şık. beş. Bir kamu bankası personel alımı için ilana çıkmış yine benzer şekilde. İşte ortalaması altmış, standart sapması on iki. Tesadüfen seçilen adayın kırk beş puandan az ya da seksenden fazla almış olma olasılığı. kırk beşin standartize değeri eksi bir nokta yirmi beş, seksenin standart değeri bir nokta altmış yedi. Evet, grafikte gösterdiğimizde eksi bir nokta yirmi beş ile sıfır arası sıfır nokta otuz dokuz kırk dörtlü tablodan bir nokta altmış yediye kadar olan alanda sıfır nokta kırk beş yirmi beşti. sıfır nokta kırk beşten yani eksi bir nokta yirmi beşten az şu alan veya sıfır nokta seksen yani bir nokta altmış yediden fazla olan alan. Şu iki taralı olmayan alanı soruyor. Bu grafiğin tamamının alanı eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar birdi. Ben taralı şu alanı da toplayarak bulabilirim. Bana sorulan kısmı bulmak için ne yapmam gerekir? Birden şu alanların toplamını çıkarttığımda sonucu bulabilirim. O da sıfır nokta bin beş yüz otuz bir, yani C şıkkıdır doğru cevabımız. Burayı bir daha anlatayım. Bu normal dağılım eğrisinin altında kalan alan eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar birdi. bir nokta yirmi beş ile sıfır arası sıfır nokta otuz dokuz kırk dört. sıfır ile bir nokta altmış yedi arasındaki alan sıfır nokta kırk beş yirmi beş. Dolayısıyla şu alanların toplamını bulabilirim. Tamamı da bir olduğu için birden bu alanların toplamını çıkarttığımda bana sorulan şu taralı olmayan iki alanı elde etmiş olurum. Cevap C şıkkıdır. Evet, bu ünitenin de sonuna geldik. Hepinize teşekkür ediyorum.